Orucun ve Ramazan ayının fazileti. Sual: Ramazan ayının önemi nedir? Cevap: Bu konuda İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, Mübarek Ramazan ayı çok şereflidir. Bu ayda yapılan nafile namaz, zikir, sadaka ve bütün nafile ibadetlere verilen sevap, başka aylarda yapılan farzlar gibidir. Bu ayda yapılan bir farz, başka aylarda yapılan 70 farz gibidir. Bu ayda bir oruçluya iftar verenin günahları affolur. Cehennemden azat olur. O oruçlunun sevabı kadar ayrıca buna da sevap verilir. O oruçlunun sevabı hiç azalmaz. Bu ayda emri altında bulunanların işlerini hafifleten, onların ibadet etmelerine kolaylık gösteren amirler de affolur, cehennemden azat olur. Ramazan-ı Şerif ayında Resulullah Efendimiz esirleri azat eder, her istenilen şeyi verirdi. Bu ayda ibadet ve iyi iş yapabilenlere bütün sene bu işleri yapmak nasip olur. Bu aya saygısızlık edenin, günah işleyenin bütün senesi günah işlemekle geçer. Bu ayı fırsat bilmeli, elden geldiği kadar ibadet etmelidir. Allahü Teala'nın razı olduğu işleri yapmalıdır. Bu ayı ahireti kazanmak için fırsat bilmelidir. Kur'an-ı Kerim Ramazan'da indi. Kadir Gecesi bu aydadır. Ramazan-ı Şerif'te iftarı erken yapmak, sahuru geç yapmak sünnettir. Resulullah Efendimiz bu iki sünneti yapmaya önem verirdi. İftarda acele etmek ve sahuru geciktirmek, belki insanın aczini, yiyip içmeye ve dolayısıyla her şeye muhtaç olduğunu göstermektedir. İbadet etmek de zaten bu demektir. Hurmayla iftar etmek sünnettir. İftar edince, zehebe zama vebtelletil üruk ve sebetel ecr inşallahü teala duasını okumak, teravih kılmak ve hatim okumak önemli sünnettir. Bu ayda her gece cehenneme girmesi gereken binlerce Müslüman affolur, azad olur. Bu ayda cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlar zincirlere bağlanır, rahmet kapıları açılır. Allahü Teala bu mübarek ayda onun şanına yakışacak kulluk yapmayı ve Rabbimizin razı olduğu, beğendiği yolda bulunmayı hepimize nasip eylesin. Amin. Açıktan oruç yiyen bu aya hürmet etmemiş olur. Namaz kılmayanın da oruç tutması ve haramlardan kaçınması gerekir. Bunların orucu kabul olur ve imanları olduğu anlaşılır.
Ramazan-ı Şerif'te oruç tutmak çok sevaptır. Özürsüz oruç tutmamak büyük günahtır. Hadis-i şerifte özürsüz Ramazan'da bir gün oruç tutmayan, bunun yerine bütün yıl boyu oruç tutsa, Ramazan'daki o bir günkü sevaba kavuşamaz buyuruldu. Ama dini bir mazeret varsa oruç tutmamak günah olmaz. Ramazan'da oruç tutmak hakkındaki hadis-i şeriflerden birkaçı şöyle. Ramazan ayı mübarek bir aydır. Allahü Teala size Ramazan orucunu farz kıldı. O ayda rahmet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlar bağlanır. O ayda bir gece vardır ki 1000 aydan daha kıymetlidir. O gecenin, Kadir Gecesi'nin hayrından mahrum kalan, her hayırdan mahrum kalmış sayılır. Ramazan ayında oruç tutmayı farz bilip sevabını da Allahü Teala'dan bekleyerek oruç tutanın günahları affolur. Ramazan orucunu tutup ölen kimse cennete girer. Ramazan ayı gelince ey hayır ehli, hayra koş, şer ehli, sen de kötülüklerden el çek denir. Ramazan bereket ayıdır. Allahü Teala bu ayda günahları bağışlar, duaları kabul eder. Bu ayın hakkını gözetin. Ancak cehenneme gidecek olan bu ayda rahmetten mahrum kalır. Ramazan-ı Şerif ayı geldiği zaman Allahü Teala meleklere, müminlere istiğfar etmelerini emreder. Farz namaz, sonraki namaza kadar, cuma, sonraki cumaya kadar, Ramazan ayı sonraki Ramazana kadar olan günahlara kefaret olur. Peş peşe 3 gün oruç tutabilenin Ramazan orucunu tutması gerekir. Ramazan orucu farz, teravih sünnettir. Bu ayda oruç tutup gecelerini de ibadetle geçirenin günahları affolur. Bu aya Ramazan denmesinin sebebi günahları yakıp erittiği içindir. Ramazan ayında ailenizin nafakasını geniş tutunuz. Bu ayda yapılan harcama, Allah yolunda yapılan harcama gibi sevaptır. Ramazan'ın başı rahmet, ortası mağfiret, sonuysa cehennemden kurtuluştur. İslam, kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, zekat vermek, Ramazan orucunu tutmak ve hac etmektir. Cennetteki güzel köşkler, sözü hoş, selamı çok, yemek yediren, oruca devam eden ve gece namazı kılan kimselere verilir. Oruç tutan müminin susması tesbih, uykusu ibadet, duası müstecap ve amelinin sevabı da çoktur. Bilhassa oruçluyken çirkin, kötü söz söylemeyin. Birisi size sataşırsa ona ben oruçluyum deyin. Gerçek oruç sadece yiyip içmeyi değil, boş ve hayasızca sözleri de terk ederek tutulan oruçtur.
Allahü Teala'nın gözlerin görmediği, kulakların işitmediği ve hiç kimsenin hayaline bile gelmeyen nimet dolu sofrasına ancak oruçlular oturur. Allah yolunda bir gün oruç tutanın yüzünü Allahü Teala 70 yıl ateşten uzaklaştırır. Temizlik imanın yarısı, oruç da sabrın yarısıdır. Oruçluyken ölene kıyamete kadar oruç tutmuş gibi sevap yazılır. Oruçluyken ölen cennete girer. Oruç tutan, namaz kılan kimse mükafatını kıyamette aklı kadar alır. Oruç şehveti keser. Mübarek vakitlerde günahlardan titizlikle uzak durmalı, taatleri, ibadetleri ve her çeşit hayratı artırmalıdır. Zira Allahü Teala tarafından sevilen kimse, faziletli vakitlerde faziletli amellerle meşgul olur. Buğz ettiği kulsa faziletli vakitlerde kötü işlerle meşgul olur. Kötü işlerle meşgul olanın bu hareketi azabının daha şiddetli olmasına ve Allahü Teala'nın ona daha çok buğz etmesine sebep olur. Çünkü o böyle yapmakla vaktin bereketinden mahrum kalmış ve onun hürmet ve şerefini çiğnemiş olur. Resulullah Efendimizin rüyası. Rüyamda acayip şeyler gördüm. Ümmetimden birini azap melekleri yakalamıştı. Aldığı abdestler gelip onu içindeki zor durumdan kurtardı. Birini gördüm. Kabri onu sıkıyordu. Kıldığı namazlar gelip onu kabir azabından kurtardı. Birine şeytanlar musallat olmuştu. Ettiği zikirler gelip şeytandan onu kurtardı. Birinin de susuzluktan dili çıkmıştı. Tuttuğu Ramazan orucu gelip susuzluğunu giderdi. Birini zulmet sarmıştı. Yaptığı hac gelip karanlıktan çıkardı. Birine ölüm meleği gelmişti. Ana babasına yaptığı iyilikler gelip ölümüne engel oldu, geciktirdi. Birini Müslümanlarla konuşturmuyorlardı. Sıla-i Rahim gelip ona şefaat etti, onlarla konuştu. Peygamberinin yanına gitmek isteyen birine engel oluyorlardı. Aldığı gusül onu alıp yanıma getirdi. Ateşten korunmak isteyen birisine sadakası gelip ateşe perde oldu. Birini zebaniler alıp cehenneme götürürken yaptığı emri maruf ve nehy münker gelip kurtardı. Biri cehennem ateşine atılmıştı, Allah korkusuyla döktüğü gözyaşları gelip oradan kurtardı. Birine amel defteri solundan verilirken Allah korkusu gelip defterini sağa aldı. Sevapları hafif gelen birine kendinden önce ölen çocukları gelip sevabını ağırlaştırdı. Cehennemin kenarında korkudan titreyen birine Allahü Teala'ya olan hüsnü zannı gelince titremesi durdu. Sırattan zorla geçen biri cennete geldi. Fakat kapılar kapalıydı. Kelime-i şehadeti gelip onu cennete koydu.
Oruçluyken günahtan sakınmalıdır. Gözü ve dili günahlardan koruduğumuz gibi kulağımızı da korumamız gerekir. Konuşulması haram olan şeyi dinlemek de haramdır. El, ayak ve diğer uzuvları da haramdan korumalıdır. Oruç tutup azalarıyla günah işleyen, ilaç yerine zehir içen hastaya benzer. Çünkü günah zehirdir, ibadetlerimizin sevabını yok eder. Kötülük veya herhangi bir günah işledikten sonra pişman olmak ve iyilik ve ibadet etmeye devam etmek lazımdır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, bir günah işlediğin zaman hemen arkasından bir iyilik yap, bir sevap işle ki o günahı mahvetsin. Nerede, ne halde bulunursan bulun, Allah'tan kork ve kötülüğün akabinde bir iyilik yap ki onu yok etsin. Kur'an-ı Kerim'de de mealen buyuruluyor ki, elbette hasenat seyyiatı yok eder. Hud suresi 114. ayeti. Hasenat her çeşit iyilik, seyyiat ise her çeşit kötülük demektir. Kötü iyi ayrımı yapmadan herkese iyilik etmelidir. Güçsüzlere, ihtiyarlara, muhtaçlara yardım etmek dinimizin emirlerindendir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, güçsüzlere, hastalara, yaşlılara ve küçüklere merhamet ediniz. Büyüklerimizi saymayan, küçüklerimize acımayan bizden değildir. Yaşlılarımıza hürmet ve ikram, Allahü Teala'ya saygıdandır. Bir Müslüman kardeşine ikram eden, Allahü Teala'ya ikram etmiş gibidir. Bir genç bir ihtiyara yaşından dolayı hürmet ederse, onun yaşına varınca Allahü Teala ona gençleri hürmet ettirir. İnsanlara iyilik etmek çok sevaptır. Hadis-i şeriflerde buyuruluyor ki, insanların hepsi Allah'ın iyali, ev halkı gibidir. Allahü Teala'nın en çok sevdiği kimse, onun iyaline, yani insanlara en faydalı olandır. Allahü Teala'nın en buğz ettiği kimse de onun iyaline iyilik etmeyendir. Şu iki şeyden daha iyisi yoktur. Allah'a iman ve onun kullarına iyilik etmek. Şu iki şeyden de kötüsü yoktur, şirk ve insanlara kötülük etmek. En iyi kimse kendisinden hep iyilik beklenendir. İyilik etmek ömrü uzatır. Kime bir iyilik yapılırsa o iyiliği ansın. İyiliği anmak şükür, iyiliği gizlemek nankörlüktür.